Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü akşam vlogumuza hoş geldiniz. Şu an bir şeyler içmek için ablamgille dışarıya çıktık. Arkadan da göstereceğim.
Evet.
Kombinimizi bir yere oturunca gösteririz arkadaşlar. Bunu şöyle göstersene yakından. Ve kanala bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, like like.
Şu an biz çarşıdayız.
Ziya Paşa tarafına falan gidiyoruz.
Şu an Adana yazıyor. Adana yazısının oradayız. Bu şekilde. Bize ikiz diyorlar bu arada. Ne? Lina. Ne yapıyorsun? Çekmeyeyim seni. Şu an yürüyoruz Tuğçe. Hatice ablam, Betül ablam. Lina da kucağında. Şu an size şuraları da göstereyim dışarıyı. Ve ayağıma terlik giydim. Tuğçe de öyle. Ablam da öyle. Ablam, Betül. Ayakkabı giymiş. Converse. Açıldı. Şu an Tuğçe su içiyor. Tuğçe bir dursana. Senin ayağını göstereyim. Dur. Netle. Parmaklarıma bakmayı sevmiyorum. Ablam önden gidiyor.
Betül ablam da
Betül burada. Lina'ya su veriyor. <laughs> Biz yürüyoruz. Böyle. Kombinimizi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Ve rujum gitti, rujum su içti.
Yürü. Evet. Arkadaki sesler ablam gelin Lina ağladığında. İşte öyle susluyorlar. Şimdi kılıfı göster.
Kılıf çok güzel değil mi?
Ablamın kılıfı. Bak.
Kıymetimizi
Atatürk Parkı'ndayız ama nereye gideceğimizi bilmiyorum. Nereye otururlar onu da bilmiyorum. Böyle.
Yürüyoruz.
Kulağım gözüküyor. Evet. Şöyle yapayım. Ve bu ışık cidden bayağı işe yarıyor.
Evet.
Şöyle. Ablam. Betül, Lina, <laughs> Lina'ya bakın. Burçin de burada arkadaşlar. Telefona bakıyor şu an. Ben de böyle gidiyorum. Böyle kafeler var. Hala yer bulamadık. Şu an yürüyoruz. Ziya Paşa'da ve saat on buçuk olacak. Işık da azaldı.
Kafe düşünüyorlar bunlar da yer. Lina. Ne varmış burada Lina? Ne varmış?
Baktım.
Ve ışığımız bitiyor ya. Bu, bu oyunu sevmedim arkadaşlar. Hemen bitiyor yani, işe yaramıyor.
Biz geldik şu an. Burçin de burada. Nina da böyle mama masasına oturdu. Böyle. Işık bitti.
Kızım.
Şu an biz menülere bakacağız. Bakıyoruz da. Böyle. En sevdiğim şeylerden biri.
Lina.
Bu. Burçin de bakıyor böyle.
Linoş. Linoş.
Yani biz bunu seviyoruz. Bilmiyorum, bunu söyleyeceğiz Burçin'le. Ablam kazandibi falan söyleyecek. O yüzden bilmiyorum. Şu an gel kararlaştıralım. Geldiğinde sizlere gösteririm.
Sen biraz gel de bu tarafı çek. Yok yok, şu tarafa.
Burçin beni çekiyor.
Lina'nın olduğu tarafı çek.
Evet arkadaşlar, Hatice ablam fıstıklı kazandibi yiyecek.
Şunları at şuradan. Al.
Betül ablam da aynısının dondurmalısını.
Yani hani şey değil.
Bolulu Hasan Usta'da oturuyormuşuz bu arada arkadaşlar, mekan olarak.
Telefon nerede?
Senin
Evet arkadaşlar, şu an cheesecake'imiz geldi bu şekilde.
Alsana bunu.
Ver.
şifreni aç. Şu an geldi. Burçin de burada yiyor. Böyle. Nina da, Nina da yiyor tatlı. Etrafta göstereyim, etraf böyle.
Balon alacağız.
Parayı verdim.
Düzeltseydi tut sen çek.
Dört falan vardı ama.
Abi.
Böyle.
Elini mi bağlasaydık Betül araba?
Balonu aldılar arkadaşlar Linaş'a. Hem de sarı.
Ama bittiği için yani ışığımızın şarjı bitti. Hemen bitiyor. Şu an Özsüt'e geçiyoruz. Oradaki kafeden çıktık. Özsüt'e geçiyoruz. Tuğçe de kolasını bitiremedi. Şu an içiyor. Arkadaşlar Özsüt'e oturduk şu an böyle.
Oraya oturur o kızının yanına.
Hani buradayım.
Çıkıyoruz.
on beş dakika dedi.
Ve çıktık arkadaşlar. on beş dakika daha gezeceğiz.
Çok eğlendik bence, güzeldi. Biz de çekemedik fazla.
Evet, fazla bu. En sonki oturduğumuz yer burası arkadaşlar ama fazla çekemedik çünkü full şarkılıydı. Aa, Lina bak. Ziya Paşa'da. Böyle. Terlik giyip de geldik Ziya Paşa'ya ve bu şekilde. Balon. Ablam. Ablamın telefonu daha iyi çekiyor. Bu haksızlık. Biz eve geldik. Bu da bizim yeni buzdolabımız. İki tane oldu.
Ee, dur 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 bir şey diyeceğim. Instagram'a var ya bomba gibi resim çekildik ya, takip edin derim size.
Evet. Şöyle yeni. İçi boş çünkü bunun diğerinde var. Bu böyle.
Hoş da çünkü yeni geldi.
Bir arkadan göstereyim. Anı kalsın. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an yeni buzdolabı böyle. Annemin bunu alma sebebi geniş olduğu için bu şekilde.
Takıntı, eşya takıntısı yani açıkçası.
Şu anlık bunları kattı. Bu dolaba hep böyle kapalı bir şeyleri katacakmış.
Ama bizden habersiz kalmış. Hep hiç görmedim. Yeni görüyorum şunları.
İşte sonra alışveriş yapılacak, atılacak.
Ama bayağı en büyük dolaplardan biri.
Çünkü daha bugün geldi ve kapağı çık- ikisinin kapağı çıkartıldı.
Oradaki şu derin dondurucudaki market.
Öyle kuruldu.
Şu, şu, şu.
Bu derin dondurucu. Bu da buzdolabı ama bundan veda geçemiyoruz.
Oradaki magnetleri almış buraya takmış. Ve Lina'nın balonuna bak.
Lina'nın balonu ve yarın da vlog çekeriz çünkü yarın yine artık gezeceğiz değil mi?
Evet ve kızlar da bize gelecek.
Yani ablama gideceğiz.
Ee, Zeynep, evet onlar bizden biri artık.
Gaye Zehra ile bize gelecek Besni.
Ne diyecektim? Ece'yi soran olmuş. Arkadaşlar Ece Adana'da yaşamıyor. Bize geldi.
Tatil yaptığımız yerde yaşıyor ve
Yani Bozyazı'da, Mersin'de.
evet öyle. Ve balon. Arkadaşlar balonlar yüz T L olmuş bu arada.
Evet.
Pahalı demiyorum, ne yapsınlar onlar da para kazanmak için.
Ama bence durum iyi olmayanlar için pahalı, çocuğunu alamayanlar.
Onlar için evet, onlar için.
Bence pahalı ama bir tık. elli lira olsa hadi neyse.
Ama hayat pahalaştığı için çocuğum ne yapsın insanlar?
Aynen çalışıyorlar yani. Onlar da haklı.
Ve makyajımızı sileceğiz. Bu buzun büyük aradan çıktım.
Şu an sizinle birlikte lavaboya geldim ve sizi bu aynanın içine katıyorum. Çünkü tripod var aslında da. Aslında tripodla çekmek daha güzel olur arkadaşlar ama biz üşeniyoruz ya. Büyük ya, bak şimdi getireceğim üşenmeden aradaki farka bakın. Şu an tripodu sizler için taktım arkadaşlar dediğim gibi.
Evet.
Bu leke gitmedi.
Makyajıma bak.
Ve arkadaşlar benim yine de bu sefer bu gözümün şurası ağrıyor. Yani acıdı sabah.
Ve arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bizi bu videomuzu hep izleyenlere sesleniyorum. Sona kadar izliyorsanız hepinize çok teşekkür ederim. Ve kanalımıza like atmayanlar varsa like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve dişimizi fırçalıyoruz.
Evet. Evde fazla bir şey yapmadık. Ailecek hepimiz sohbet ettik. Bir saat falan oturduk zaten.
Evet.
Biz eve geldik on iki gibi. Zehra ile Gaye zaten o zaman evine geçmeye gidiyordu. Hatice ablam onları bıraktı. Esra ile birlikte bu şekilde. Ya kulaklarım çok komik gözüktü. Ne dişimizi fırçalayacağız.
Dur bilekliğimi göstereceğim.
Bunu da ablam verdi.
Aynı. Hadi açın tut.
Aynı. Ve değişik açılıyor.
Kilitli. Netledim kamera.
Ama istemedim. Dedim ki bizim zaten çok bilekliğimiz var ama olsun dedi. Ha, şuradan mı açılıyor?
Değişik bilmiyorum.
Ablama sorayım ya. Benim elimde böyle şeyler kalınca biraz korkuyorum.
Size poz <laughs> verdim şu an. Şu arkamdakine değiyorum, açılıyor. Ve fırçalayacağım.
Yüzümüzü temizleyeceğiz.
Dişimi fırçaladım.
Şöyle.
Ve yüzümü sileceğim şu an ama şu makyajı boz, bozasım gelmiyor.
En zorlandığım şey o ya.
Ve size yarın da bir günümüzü vloglayacağız. Ve bu var ya inanılmaz göz yakmıyor. Size göstereyim, böyle makyaj temizlerken kimin gözü yanıyorsa bu ürünü alabilir istiyorsanız.
Kremli.
Yani yakmıyor bildiğin.
Sen gören ne reklam ediyorsun sence?
Ya reklam ettiğimden değil, onlar için diyorum. Keşke bir tane bizim bizde var mı?
Şu an siliyorum makyajı gördüğünüz gibi ama şu gözüm
Yani sil var, o felaket yakıyor. Böyle bir şey yok.
normalde bu yoktu ya.
Bu bir de kremli gibi bir şey değişik. Bak. Silmeye çalışıyor oraya.
Bu dudağımda falan ruj kalmadı mı? Ben yüzümü
Önce şu kabasını alıyorum ben şu an.
Şöyle sürdüm ya. Her dakika pamuğa sıkacağım ama
Böyle.
gözüm
Aslında fondöten sürmedim. Pudra sürdüm ve kapatıcı.
kapatıcı.
Yazın hiç güzel olmuyor çünkü.
Esmerleştirmek için. Ve biz Ziya Paşa'yı gezdik arkadaşlar dediğimiz gibi.
Bayağı da durduk.
İlk başta yani kola içtik ve cheesecake yedik. Sonra Özt'e oturacaktık. Çorba olmadığı için oturmadık.
Evet.
Sonra bir yere oturduk.
Aslında
Araganın gibi aynı hemen hemen ama ismini unuttum.
neydi?
En son oturduğumuz yer kokteyl içtik alkolsüz.
Evet.
Çilekli. Sonra Ziya Paşa'ya gezdik. Prada gözlükler mükemmeldi arkadaşlar.
Evet.
Sonra eve geldik. Ailecek oturduk. Başka bir şey yapmadık herhalde.
Evet, kola içtik.
Evet, kola almaya gitmişlerdi.
Üstümü falan değiştirdim böyle. Ve benim kalpli kolye konuşamadım.
Videodaki kolyesi koptu. Onu yapacaktım.
Kalpli kolyem yaptım ben. Kolaymış.
Kolay çıktı sadece.
Oha.
Şu, şu gözümden korkuyorum ya. Altına da sürmedim o kadar.
Gözü rahatsız olduğu için korkuyor. <laughs> Silmekten değil.
Hı hı. Hmm, değişik.
Ama iyi siliyor ya. Ben bu makyajla bayıldım.
Neutrogena Hanım var, yakıyor.
Çok kötü.
Ve arkadaşlar biz temizleyip gelelim.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an yani
Makyajı çıkardık gördüğünüz gibi.
yüzümüzü o temizledik. Bence bu yüz temizleme sanki yüzü de biraz parlatıyor gibi bana öyle geliyor.
Evet, gözü yakmıyor zaten, kremli bademli diye biliyorum yani.
Yani favorim bir. Ve videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Kanalımıza
Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.